Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir duvar süsü yapacağız. Ve duvar süsü yapmak için malzemelerimi hazırladım. on üç tane çubuk kestim. Her kestiğim çubuğu kaç santim kestiğimi size göstereyim. yetmiş santim on üç tane çubuk kesmişim. Ve kestiğim çubuklarımı birazdan ayırmaya başlayacağım. Tam ortalarını ilk önce bulmayı unutmayın. altı tanesini bir grup, yedi tanesini bir grup yapıyorum. yedi tanesini alt kısma, altı tanesini üst, üst kısma artı olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde. Ve şimdi artık örmeye başlayacağım. Altının üst kısmından örerek devam edeceğim. Bir alttan bir üstten olacak şekilde. Bir alttan bir üstten. üç tur tamamladıktan sonra dönüyorum. Tam tersine örmeye başlıyorum artık. Ve bu şekilde de üç tur öreceğim. Bu videomda kamerayla, e, kamerayı biraz fazla sallamışım. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Evet, üçüncü sırayı da dolandım. Artık iki iki ayırmaya başlayacağım. Ve bu şekilde örgüme devam edeceğim. iki iki ayırıyorum. Tekrar ikisini seçtim. iki ve artık elimin tersine geldiği için çevirdim. Örgüme bir alt bir üst olacak şekilde devam ediyorum. Sıkı örmeye özen gösterin.
Taban örgüsünü ördüm, bitirdim. Şimdi ölçelim kaç met-, kaç santimetre örmemiz yeterli olacak. İstediğiniz boyutta örebilirsiniz. Ölçü tamamen size ait. Ben yirmi santim örmüşüm. Enine boyunu ölçtüm. Her tarafı yirmi santim. Ve artık saklı saksı şeklini vereceğim. Yukarıdan on tane bambumu ayıracağım ve bunun için bir kalıp seçtim ben. Ortasına bir tabak koyacağım. on tane bambumu yukarıdan bırakıp geri kalan bambularımı örmeye devam edeceğim. Yukarıya doğru örmeye devam edeceğim. Bu şekilde bir lastik yardımıyla kalıp oluşturacağız. Şöyle bir kase koydum ve uç, uç, uç kısmına oturtturdum kaseyi. Yukarıda on tane kalacak şekilde kasenin üzerine doğru kapatıyorum. Saksının yukarısında kaç tane çubuk bırakacağınız tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben on taneyi uygun gördüm. Bu şekilde bir lastik yardımıyla bağlayacağım. Tam on tane yukarıda bıraktım. Ve bağladıklarımı örmeye başladım. Örgümü bir altı yedi sıra ilerleteceğim. Bu örgü sizi biraz zorlayabilir. Yukarıdan bağladığım için. Sabırla örmeye devam edelim.
Köşesine geldim. İç taraftan dönüp örgüme devam edeyim. Düz örgü örüyoruz. Farklı bir örgü değil. Orta tabanını nasıl ördüysek o şekilde yukarıda on tane bambu bırakarak bağladık ve bağladığımız bambuları örmeye devam ediyoruz. Kameram biraz fazla sallanmış, kusura bakmayın. Bunu ben de ördükten sonra fark ettim. Örgünüzün sıkı olmasına özen gösterin. Ve ördüm. Hatta hızımı alamadım. Ben biraz eksiltmeye de başladım. Nasıl eksilttiğimi anlatayım size. Alttan altı yedi sıra ördükten sonra artık bir tane, sondaki bir tane bambuyu bırakarak bir sıra örüyorum. Onu bıraktıktan sonra bir tane daha bırakarak devam ediyorum. Örerken anlatayım size. Bakın bu şekilde bir sıra ördükten sonra bir sonrakini almadan devam ediyorum örmeye. İki tarafta da aynı işlemi uygulayacağım. Evet. Tam burada bırakıp dönüyorum. Döndüm. Bu şekilde. Kameramı düzelteyim. beş sıra eksilttim. İstediğiniz kadar eksiltebilirsiniz. İsterseniz de uca kadar bu şekilde de örebilirsiniz. Ama ben beş altı sıra eksiltmeyi tercih ettim.
Evet, altıncı sırayı eksiltiyorum. Eksiltme işlemini bitirdikten sonra artık kapama işlemine geçeceğim. Ve bu şekilde eksiltme işleminin son sırasını örüyorum. Her sırada bir tane eksilttim. Eksilterek örmeye devam ettim. Bombe oluşmamasına özen gösterdim. Ve artık kapamaya geçiyorum. Kapama işlemini daha önce yapmıştık videolarımızda. Yanındaki bambunun arkasından geçirerek bütün bambuları kapatma işlemini ilk etabında aşağıya indiriyoruz. Ve bu şekilde tam tur dolanacağız. Yukarıya doğru da bu şekilde devam edeceğim. Yukarıyı da kapatıyorum ama açabilirim. Tam olarak e, asılacak kısmının nasıl yapılmasına, e, nasıl yapacağıma karar veremedim. O yüzden tekrar açabilirim. Yukarı kısmı da şimdilik kapatıyorum. Ve bu şekilde son bambumu da ilk kapattığım deliğe taktım. Ve kapatma işlemimin ikinci aşaması, bambuları yanındaki delikten takarak kapatma işlemimi saksı kısmında bitireceğim. Bombelediğim kısımda bitirmiş olacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Kapatma işlemi bitirdim. Şu anda saksımın üst kısmında çiviye takacağım, duvara takacağım yere bir deneme çalışması yapıyorum. Muhtemelen kıvırarak yapacağım. Ya da tek tek yukarıya bol örgüyle de devam edebilirsiniz. Bu şekilde kıvırarak ya da bol örgüyle devam ederek Bambularımı ıslattım. Tekrar kıvırıyorum. Daha rahat kıvrılması için ıslatmam gerekti. Kedimin sesi de videoda ara ara duyuluyor tabii ki. Minik bir kedim var evde. Evet, bu şekilde öreceğim ve tamamlayacağım. Bambularımı kıvırarak kapattım ve üzerine bir bambuyla sardım. Şimdi sardığım bambunun çubuğunu arkadan içeriye sıkıştırıyorum. Normal sardım. Bunun için bir teknik kullanmadım. Ve çubuğumu sıkıştırdıktan sonra artık temizleme işlemine geçiyorum. Temizleme işlemi yaparken biraz daha kurumasını bekleyebilirsiniz. Ben videoda yaşken kesmek zorundayım. Bu şekilde temizliğimi yapıyorum. Kullanıma hazır hale getireceğim. Bundan üç tane yan yana duvarınıza astığınız zaman çok şık duracaktır. Canlı çiçekleriniz için de kullanabilirsiniz. Evet, temizliğimi yaptım. İçindeki çubukları çıkardım. Ve gerçekten şahane bir iş çıkarttık. Harika bir iş oldu. iki buçuk milimlik rattan bambu kullanmıştım. on üç tane kesmiştim bambularımı. Kaç santim kestiğim videonun ilk başında var zaten. Şimdi artık süslemesine geçelim. Saksımız bitti. Saksımızı bu şekilde süsleyip kullanıma hazır hale getirdim. Artık duvarıma asacağım. Şahane bir iş oldu gerçekten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar daha güzel işlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.